Antrenörle ilgili de böyle bir kural bütünlemesi yok. E tabi üniversitenin içinde olduğum için de mesela eşim de Aydın'da Spor Fakültesi'nde öğretim üyesi. E, ailelerle ilgili gerçekten böyle sistematik, formal bir eğitim yok. Sporcu ailesi nedir? Üniversitede de pek öğretilmiyor. E, dolayısıyla e, ne oluyor? Spor kültürümüzde bir boşluk ortaya çıkıyor. Sporcu velisi nedir? Sporcu velisinin rolü nedir? Bu rolü belirleyen kurallar nelerdir? Bununla ilgili e, tam bir böyle bir ortak anlayış, ortak bir paradigma yok. on ve on birinci sınıflarda felsefe dersi var. Ama psikoloji, sosyoloji dersi seçmeli olduğu için çok gösterilmiyor. Çocuk bu bilgileri alıp kendi hayat bakış açısını, dünya görüşünü oluşturasıya kadar sizin bıraktığınız izlerle hayata bakıyor, insanlara bakıyor, spora o şekilde yaklaşıyor. Dolayısıyla spor kültürümüzde ailelerin çocuğu, çoğu voleybol oynayan çocuktan çok ve büyük başarılar beklemektedir. Bu tutum ben iki başlık altında ayırdım. Birincisi çocuğun başarılı olması, işte A takımda oynaması, ne bileyim madalya kazanması, takımıyla kupa kazanması ile ailenin adının da başarıyla anılması, sosyal medyada paylaşılması, çocukla ilgili böyle çocuğun başarısı üzerinden ailenin kendi gururunu okşaması diyebiliriz, diyebiliriz, saygınlık katmak. İkincisi de anne baba voleybol oynadıysa onların geçmişte gerçekleştiremedikleri, tabi bu voleybolun seviyesi de değişik olabilir. Bu spor ortamı üzerinden e, hedeflere ulaşamadıkları başarıları çocuğun yapması, yani ben başarmadım çocuğum başarsın gibi çocukla ilgili böyle bir beklenti içine girilmekte. Bunların ikisi de tabii spor ortamına uymayan, doğal olmayan beklentiler. Yetersizlikler utanacak bir durum değildir. İnsani becerilerle ilgili yetersizlikler, yaptığı yanlışlar kavga çıkartabilir, yalan söyleyebilir, fesatlık içine girebilir. Bunlar utanılacak durumdur. Bir de ne demiş Doğan Cüceloğlu? İki tane soru soracağım sana demiş yani. Elinden gelen en iyisini yaptın mı gibi. Az önce de benim anlatmak istediğim odur. Çocuklarınıza soru sorup onların düşünmesine yardımcı olun. Çeşitli sorular olabilir yani o konuyla ilgili. Siz yorum yapmaktan ziyade çocuk yorum yapmaya başlasın. Hem yorum becerisi gelişir hem de siz onun iç dünyasını daha iyi anlamaya başlarsınız. O açıdan önemli bir videodu. Dolayısıyla yani o çocuk yani daha on üç yaşında, on iki yaşında, on bir yaşında profesyonel bir tenisçiymiş gibi çok güzel hareketler oluyor, çok güzel sayılar alınıyor. Rakip takım olduğu için aile alkışlamıyor. Kendi takımını alkışlıyor, kendi çocuğunu alkışlıyor. Ama herkes alkışlaması lazım. Neden? Çünkü aile herkese değer verirse, oradaki spor insanı olarak görürse herkesi, çocuk da herkese değer vermeye başlar.
Hakemlere saygı gösterilmesi lazım. Hakemlerle de bazen sorunlar oluyor. Hakem hata yapabiliyor tabii. Hakem hata yaptığı zaman tribünden veli itiraz ediyor. İçerideki topa hakem bazen dışarı diyor. Dışarıdaki topa içeri diyor. Veli hemen oradan bağırıyor. Hocam diyor işte şöyledir böyledir falan diye. Yani hakemin de hata yapabileceği konusunda e, bilinçli olmanız lazım. Hakemlere de saygı göstermeniz lazım ve tekrar söylüyorum, sonuçta profesyonel spor değil, hakem de hata yapacak yani. Siz sadece orada bir seyirci, müdahaleci değil yani müdahale eden kişi değil, seyirci durumda olun. Bu şekilde yaptığınız zaman keyif alıp eğlenirsiniz siz de maç esnasında. Ama ilk dört madde yapmadığınız zaman sizin için de maç aşırı stresli, gergin şekilde geçer. Keşke gelmeseydik maça, geldik yine şöyle oldu, böyle oldu dersiniz. Yani maçtan keyif almazsınız. Siz sahanın dışında keyif almazsanız sahanın içinde çocuk da keyif almaz. Sonuçta çift taraflı bir ızdırap süreci geçer. Yani bu açıdan bu beş madde e, çok önemli.